Ya yine konuşamadım kızla ya.
Neden Selçuk?
Ya böyle tam çık- çıkıyorum karşısına, böyle o anda bir şeyler oluyor bana. Konuşamıyorum niyeyse.
Konuş Selçuk, ne var ki bunda?
Ya ya konuşamıyorum da hani diyorum mektup mu yazsam acaba?
Olabilir Selçuk. İçinden geçenleri yazabilirsin.
Değil mi?
Evet.
Ya pardon, bakar mısınız? Ya ben bu mektubu size yazmıştım da alır mısınız?
Kimsin lan sen bana mektup yazıyorsun?
Yok ya, sanmıyorum. Sert bir kız değildir.
Merhaba, pardon. Ya ben bu mektubu size yazmıştım da alır mısınız?
Bana mı yazdın?
Evet.
Sen beni mi seviyordun?
Evet.
Oley, ben de seni seviyorum.
Yok ya, sanmıyorum.
Olur mu olur ya.
Yok ya. O değil de.
Sen kim oluyorsun bana mektup yazıyorsun? Salağa bak, kendini ne zannediyorsun?
Of. Amma deli ağırmış be.
Yok ya, sen mektubu yaz ver. Bir şey olmaz.
Sevgili Naz, seni o kadar çok seviyorum ki, Tarsus'ta mıyım yoksa çölde mi? Kendimi kaybettim. Hükümsüzdür. Çevremdeki insanları göremez, kentin gürültüsünü işitmez oldum. Senden başka hiçbir şey ilgilendirmez oldu beni. Her gece seni düşünmekten uyuyamaz oldum. İnanır mısın? Ben seni gerçekten ama gerçekten çok seviyorum.
Of. Bu mektup da olmamıştı zaten.
Merhaba Naz. Güzelliğin adeta beni büyülemiş durumda. Senden çok hoşlanıyorum. Seni uzun zamandır takip ediyorum. Evini, adını, hatta telefon numaranı bile buldum. Yalnız sana uzun zamandır bir türlü açılamadım gitti. Ne yapacağımı bilemedim. Sevgili Naz, bu mektubun sana yazdığım kaçıncı mektup olduğunu hatırlamıyorum. Yani sana o kadar çok mektup yazdım ki bu mektubu da verememekten inan ki çok korkuyorum. Ben uzun zamandır senden hoşlanıyorum. Fakat nedense bir türlü söyleyemiyorum.
Abi ya şimdi bir kız var. Ben bir türlü mektup yazamadım. Senin için bu işlerden anlar dediler.
Tam adamına geldin delikanlı. Bu kızın adı ne?
Naz abi.
Naz. Hmm, çok mu nazlı bu kız?
Vallahi hiç bilmiyorum abi ya.
Yaz bakalım. Sevgili Naz Hanım. Gecelerimin yıldızı, gündüzlerimin güneşi. Ben seni o kadar çok seviyorum ki seni düşünürken bile geceleri donsuz yatıyorum. Ölürüm uğruna senin, ölürüm yoluna senin, ölürüm aşkına, her şeyim benim. Kalbimde ismin yazılı canım sevgilim.
Karanlık bir yoldayım ve yolumda hep tuzak. Kolumda platonik bir aşk, mutluluk bana çok uzak. Cennete giriş yasak, varsa kalbinde pasak. Elimden düşmez kalem ama benim dilim bir bıçak. Ben maalesef dalından erken düşen bir yaprak. Tutunacak dalım yok, rüzgara oldum oyuncak. Ömrüm sallantıda sanki bir eski salıncak. Bir gün geçti olsa ansızın herkes beni anlayacak. Hayal ürününden ibaret filden güçlü bir karınca. Ben aşk yolundaki en temiz çalışan kişi kanımca. İnsan bir tuhaf oluyor senin adını anınca. Ölmekten beter bir duygu şeytanı melek sanınca.
Sevgili Naz, evimin
Penceresinden e, yazıyorum sana, bütün yıldızların selamı var.
Hay o yıldızlar senin.
Sevgili Naz, adım Selçuk. Ben ne zaman kafamın içindekileri kağıda dökmek istesem, parmaklarımın ucundan eriyip akıyorlar. Naz, ben seni çok seviyorum. Ama hay bu dilime eşek arısı soksun ki söyleyemiyorum. Yok ya bir dakika, bu söz, yani eşek arısı soksun sözü keşke söylemeseydim anlamına gelmiyor muydu? Gözlerin o kadar güzel ki bakmaya doyamıyorum. Hayatta gördüğüm en güzel şey sensin. Benim için önce Allah, sonra sen. Merhaba Naz. Nasılsın? Umarım iyisindir. E çok şükür ben de iyiyim. Her defasında tam cesaretimi topluyorum böyle. Tam yanına geleceğim. Yani ne oluyorsa böyle o sırada bir şey oluyor. Gelemiyorum. Yok arkadaş, ben vazgeçiyorum bu mektup işinden. Bir mektup vermek, daha doğrusu yazmak bu kadar zor iş miydi ya?
Merhaba. Ya sana bir tane mektup yazayım dedim. Bin tane yazmıştım. Al.
Bir mektup verebilmek için kaç zaman bekledim. Yokluğunla üşüdüm, Şubat'a maruz kalmışçasına titredim. Bir aşk dilencisi oldum, kaderden her gün seni diledim. Bu ilk mektubum diye düşünüp kalemimi bıçak misali biledim. Oldun benim kırık sazımda sağlam bir mızrap. Hayalin tarifsiz bir mutluluk, yokluğun ise ızdırap. Sen kaderimde olmayacaksan alsın şu canımı ya Rab. Resmin masamda mezem, adın dudaklarımda bir şarap. Yar sana ben deli gibi muhtacım yar sana ben bir değil bin mektup yazdım sana yar inan. Çok susadım sana ben, sana yar çok aşığım. Yar sana ben deli gibi muhtacım yar sana ben bir değil bin mektup yazdım sana yar inan. Çok susadım sana ben, sana yar çok aşığım. Ürkek bir kuş misali çekindim hep yanına gelmeye. Hayalin yaşam kaynağım oldukça hiç gerek yok ölmeye. Bir mektup yazmak isterken bin mektubu bitirdim. Bir mektup için dost düşman herkesten yardım istedim. Amaç aslında bin değil, tek bir mektup vermek. Aşk perisi bir yalan ve yok sihirli bir değnek. Sen benim olana kadar kadere yok boyun eğmek. Gözüm gözüne kulağım sesine hasret, nasip olur mu sesini dinlemek? Sana Sevgimden bir tek sensin habersiz. Bir zindanda kalmışçasına kalbim çok çaresiz. Tek çarem sevdiğim dostlar, sanmayın ki çaresiz. Sen dışında gözlerim inan ki her şeye ilgisiz. Platonik de olsa ben sana sırılsıklam aşığım. Hayatım zifiri karanlık, sen olmadan kapalı ışığım. Aşk çorba olsa inan ki benim olmaz kaşım. Gücüm kalmadı bilhassa sabır olarak çok taşım. Onca mektubu çöpe atıyordum az kala. Aklımdasın hala, saat bilmem kaça kaç kala. Hain felek başında kara bulut sanki ya da akbaba. Ne olur bir defa da olsa izin ver gözlerine bakmama.